Hoş geldiniz. Bu videoda BİM Marketlerde Hot Wheels avına çıkıyoruz. Tarihlerimiz yirmi yedi Aralık Cuma ve saate gördüğünüz gibi sekizi kırk sekiz geçiyor şu anda. BİM marketlere tekli regular araçlar geliyor. Bu videoda da onun bir avına çıkacağız. Bakalım neler bulabileceğiz. Şu anda tek bir isteğim var. iki bin yirmi dört P kolisinin gelmesi. Biliyorsunuz P kolisinde yeşil bir Supra var. O Supra'yı bulabilirsek hmm, mükemmel olur. Şimdi hemen sağ tarafta bir tane BİM var. Biraz onun önüne çekeceğim ve açılmasını bekleyeceğiz. İlk marketi biz açacağız. Ondan sonra da hemen hemen bütün BİM'lere bakmaya çalışacağım burada etrafımdaki. Bakalım inşallah Supra olur ya da ne bileyim daha güzel araçlar inşallah buluruz. S T H buluyormuşuz düşünsenize. Yok. O zaman hızlıca markete gidelim. Evet, BİM'e geldim sayılır. Hemen şurası zaten. Şu önüne bekleyeceğim. Bu arada yağmur var havada bayağı. Allah, teyzeler var vallahi. Ne yapacağız bilmiyorum. Bu teyzeler. Onlar da mı Hot Wheels avına çıktı acaba? <laughs> Evet, ben burada bekleyeyim şimdi. Havanın yağmurlu olması gerçekten kötü oldu bu arada ama yapacak bir şey yok. Hot Wheels tekli araba gelecek, tamam.
Arka taraf. Arka tarafta şu karşıda ikisi de.
Teşekkür ederim. Şöyle bir inceleyelim ya. Fantastik. Bir fantastik daha. Beetle var. Bunu fiyatı iyi olduğu için alacağım. Porsche. Bunu da alalım. Lamborghini var. Bu da olur. Ve bir fantastik daha var. Bir tane Porsche ve Land Rover. Tamam, güzel, ilk BİM'den üç tane alınacak araba bulduk. Bunları alalım. Sonra diğer BİM'lere devam. Evet, ilk BİM gayet güzel çıktı. Bir tane Transformers'tan e, Bumblebee var. Bir tane Porsche, bir tane de Sesto Elemento bulduk. Bunları aldım. Şimdi vakit kaybetmeden öbür BİM'e doğru gideceğim. O zaman devam. Bence abi ümitliyim. Bir Supra inşallah buluruz be. Havada manyak yağmur var bu arada. Harbiden bayağı yağmurlu bir hava. Soğuk bir de. Sabah sabah dokuzu zaten. Bakalım inşallah çıktığımızda değer. Aa!
Çay bile içmem.
N S X, N S X alalım.
Bundan belli yani. Çay bile içmiyor. Biraz daha kibar yaptılar.
Bunu Bugatti. Bu da alınabilir ama almayacağım bunu. Ben şunu da almak istiyorum. Bir kere görüp almamıştım yüz lira olduğu için.
Mavi güzel.
Bu da altmış yedi lira olunca bence alabiliriz. Diğerleri fantastik zaten. Evet, bu BİM'den de bir tane N S X, bir tane de şu Guru Mobil'den aldık Minyonlardaki. Bunu gerçekten çok sevmiştim ama geçen yüz müydü yüz yirmi miydi öyle bir fiyata bulmuştum, almamıştım. Şimdi altmış yedi liraya bulduğumuz için aldım. O zaman diğer BİM'lerden devam.
Evet, bu market kalabalıktı. Buradan da bir tane McLaren P bir aldım. Rengi gerçekten çok cezbetti beni. Mükemmel duruyor rengi. Bakalım diğer BİM'lerde neler var. Evet, buradaki BİM'in içinden geçmişler abi. üç tane model kalmış. Üçü de fantastik zaten.
Hani nerede senin oyuncakların? Var mı geçmiyorsun konu?
Vallahi buradan toplamışlar ya. Arkadaşlar bilgi fena yayılmış. Yani şu anda umudum kalmamaya başladı artık. kırk dakika geçti BİM'ler açılalı. Ve yani biz bulabildiğimizi bulduk. Daha fazla olduğunu düşünmüyorum. Çünkü buradakini bile her yeri almışlar yani. Sadece fantastik arabaları bırakmışlar. Ee, son iki tane daha gezeceğim. İki taneden de bir şey çıkmazsa daha gezmeyi bırakacağım. Aldığımız arabaları inceleriz. Çünkü bundan sonrası zaten boşa gezmek gibi bir şey. Neyse, zaman kaybetmeyelim abi, hadi. Arkadaşlar bu arada durum ciddi. Çünkü bana Instagram'dan bazı arkadaşlar yazmıştı. Hot Wheels almak için okula gitmeyen var. Bak bugün cuma zaten biliyorsunuz. Okula gitmeyen vardı yani. Abi okula gitmeyeceğim, marketlere gideceğim diye söyleyenler vardı. Vallahi helal olsun, ne diyeyim. Ama hobi de bayağı yayılıyor. Bazı açılardan güzel, bazı açılardan model bulamama açısından kötü mesela ama olsun, en azından takas vesaire yapılır. İlla bir şey olur. Bu kadar çok bilinmesi bence güzel. Hem bir de benim izlenmeler artar. <laughs> Evet, şimdi şu Serdivan'da arka Serdivan'ın direkt Serdivan olan kısımlarında marketler vardı, BİM'ler falan. Oraya da bakalım. Orada da yoksa artık bakmayacağım. Hadi inşallah buluruz bir şeyler daha. Evet, gördünüz. Burayı da indirmişler. Evet, son bir BİM kaldı. Büyük ihtimalle aman. Büyük ihtimalle orada da yoktur. Şu anda ama hiç kötü gitmiyoruz. Ben hani bunları bulduğumuza bile şükrediyorum şu anda. Çünkü bir tık daha geç kalsaydık, böyle on dakika kadar geç kalsaydık hiçbir BİM'de hiçbir şey bulamayacaktık. Bu da erken çıkmanın faydaları tabii ki. Aslında birkaç gün önceden de bakmak lazım ama hani bazen perşembe günlerinden falan koyabiliyorlar ama o zaman şöyle bir sıkıntı oluyor. Koyup koymayacakları garanti olmadığı için hani bulamama şansımız çok daha yüksek oluyor. O yüzden cuma günü kendi gününe gitmek daha iyi olabilir. Evet, son bir BİM. Hadi bakalım. Ah be, bir ara Sultan Market vardı, hatırlıyor musunuz? Abilerle hala görüşüyorum. Onlara da selamlar buradan. Maalesef artık getirmiyorlar Hot Wheels. Çok zor bir ihtimal diyorlar gelmesi. Bir de biliyorsunuz küçük çocuklar <laughs> bir, bir tık çalıyor, dağıtıyor, bilmem ne yapıyor. O yüzden e, onlar da haklı baktığınız zaman. Ben şimdi satıcı olsam böyle çocuklarla uğraşmak harbiden zor. Neyse bakalım, öbür BİM'e de geldik.
En son alacağım bunu ya. Bu da güzel bir araba ama detayları yok. Fantastik. Fantastik. Ve bir tane Land Rover.
Şey mi? Koltuk örtüsü var anne.
Yani. Bu BİM'de zortladı. Yanlış hatırlamıyorsam bu yolun sonunda bir BİM daha var. Varsa uğrayacağım, yoksa direkt eve geçeceğim ve güzel modellerimizi inceleyeceğiz. Hatta bir dakika şöyle beraber bir gidelim. Şurada olması lazım. Ha, aynen bakın. Ee, görüyor musunuz? Evet. Allah kasisten kaçta geçtik öyle, dur. Şuradaki BİM'e de gidelim. Ondan sonrasında evde modelleri incelemeye. Abi inanamıyorum. İnanamıyorum. <laughs> S T H var. S T H bulduk lan. Oğlum elim ayağım kesildi şu anda. S T H bulduk. Allah. Bak normali de var. Normali de alacağım. Abi ne oluyor? Bak yemin ederim kurgu değil, gerekirse buranın kamera kayıtlarını alacağım. Abi inanılmaz. Gerçekten inanamıyorum şu anda. Hemen alalım bunu. Arkadaşlar!
Bağırma lan milletin içinde!
S T H buldum be. Abi çok mutluyum şu anda bak. <laughs> Gerçekten çok mutluyum. İlk kez videoda S T H buldum. İlk S T H'ım iki bin yirmi ikide falan bulmuştum. İnanılmaz bir duygu ve sevdiğim bir S T H denk geldi. Mazda yedi yüz seksen yedi B. Normalde vardı. İkisini beraber aldım. Abi inanamıyorum ya. Lan biri mi koydu acaba bunu bak. Harbi şüphelendim ya. Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey var. S T H bulacağınız zaman gerçekten içinize doğuyor, anladın mı? Bak bunu Mesut abi de selamlar buradan Zaksuk Toys'a. O da söylemişti. Harbiden içinize doğuyor. Önceki S T H'ımı da bulurken hani S T H içimde böyle bir ümit vardı. Onunla gidip bulmuştum. Şimdi de ta otuz iki evlerdeydim. Yani Sakarya'yı bilenler bilir, otuz iki evlerdeydim ve Serdivan'a bakasım geldi. Çok böyle içime doğdu. Yani Serdivan'a gideyim dedim. Ve <laughs> gördüğünüz üzere S T H'ı bulduk. Hayırlı olsun dilekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Gerçekten çok mutlu oldum. İkinci S T H. Hadi bakalım. Koleksiyonerliğin kaçıncı yılı? Sanırım üç ya da dördüncü yılı. İkinci S T H'ımızı bulduk. O zaman ben buradan eve geçiyorum. Evde kayda devam ederiz. Güzelce aldığımız arabaları inceleriz. Ee, büyük ihtimalle ben bu videoyu pazar günü paylaşırım. Çünkü bugün yani siz, siz ne zaman izleyeceksiniz bunu? Pazar izleyeceksiniz, evet. Şu anda benim video çektiğim gün Modern Classics ve Race Day setini inceliyorum. Hot Wheels Premium. Onun videosu da gerçekten güzel oldu. Onu izlersiniz. Pazar gününe de bu videoyu yetiştiririm inşallah. Karavan güzelmiş ha. Bu arada koku nasıl? <laughs> Neyse hadi evde görüşürüz. Evet, eve geldik ve aldığımız modelleri inceleyebiliriz. Şöyle güzel bir haberim var. Bu ve S T H hariç bu videoda aldığım arabaları sizlere hediye edeceğim. Gördüğünüz gibi araçların arkasına şöyle numaralar yazdım. Mesela bu sıfır sıfır bir, bu dört yüz yetmiş iki, Bu sıfır sıfır sekiz. Bu sekiz yüz seksen sekiz. Bu sıfır elli dört. Sakarya'da olsun dedim. Ve son olarak dokuz yüz doksan yedi. Bu Instagram'dan bir anket yapacağım. bir ile dokuz yüz doksan dokuz arasında bir sayı yazmanızı isteyeceğim sizden. Ve bu sayıları tutturanlara karşılığı gelen modeli hediye edeceğim. Zaten beni Instagram'dan takip ediyorsanız siz bu videoyu izlerken çoktan araçları göndermiş olurum. Şöyle aldığımız arabalara bir bakalım. Bir tane N S X'imiz var. doksan model. Sarı renk. Gayet de güzel bir araba. Arka stoplarını vesaire yapmışlar. Bir adet Bumblebee var. Bu Bumblebee gerçekten çok güzel. Bu ilk filmdeki Bumblebee sanırsam ve şöyle güzel bir detayı var. Aracın altında Bumblebee'nin yüzü var. Bir tane Gru Mobil var. Bu Minyonlardaki Gru'nun arabası. Bir adet rengi gerçekten çok hoşuma gitti. Ya biliyorsunuz zaten kendimi alır gibi aldım arabaları. Mükemmel renkte bir McLaren P bir. Mavisi gerçekten güzelmiş. Bir tane Porsche Carrera'mız var. Bu zaten bende olan bir araba. Şöyle gördüğünüz üzere. Bir tane Lamborghini Sesto Elemento ve burada Mazda yedi yüz seksen yedi B'miz var. Mükemmel bir yarış arabası. Ama asıl mükemmel olan işte bu S T H olan. Abi gerçekten çok güzel bir araba. Bunun boyası, ya S T H'ları biliyorsunuz zaten parlak boyalı oluyor genelde. Ve bunun turuncusu gerçekten çok güzel olmuş. Ön ve arka jantları farklı. Aynı bu normal modeldeki gibi. Şöyle şurada altın logosunu da görebiliriz. S T H'ı bilmeyenler varsa kısaca yine anlatayım. Genelde çoğu videomda anlatıyorum ama bu Hot Wheels'lar yetmiş ikili koliler halinde geliyor Türkiye'ye. Ve kolilerdeki arabalar zaten standart oluyor. İşte mesela A kolisi oluyor, B kolisi oluyor. Örneğin P kolisindeki araçlar bunlar. Bu araçlardan bir tanesi seçiliyor ve bunu böyle biraz daha premium gibi yapıyorlar. Boyası farklı oluyor, jantları farklı oluyor. Ve bu her koliden çıkmıyor. Bunun bir oranını vermek gerçekten çok zor ama örneğin elli kolide bir tane çıkıyor diyebilirim. Yani yıllarca arayıp bulamayanlar da var. Bu tamamen şans işi, birazcık <laughs> değişik bir dünya. Arabamız gerçekten çok güzel. Şurada T H yazısını da görüyoruz gördüğünüz gibi. Evet, bence mükemmel bir BİM avı oldu. Abi S T H bulduk, daha ne bulacağız? Yani bulabileceğimiz en üst segmenti bulduk. Hani videonun başında Supra buluruz dedim. Sonradan S T H dedim hatta. Valla gerçekten dediğim gibi de S T H'ı bulduk. Başka bulanlar da var bu arada. Hani video kurgu falan diyecekler illaki olacaktır. Başka şehirlerde bulanlar da olmuş bu S T H'ı. O zaman bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa mutlaka beğeni ve yorum atmayı unutmayın lütfen. Dediğim gibi modeller zaten sizlere hediye olarak göndereceğim. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın ki arada böyle hediyeler vermeyi düşünüyorum. O zaman bir sonraki videoda kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.